Durun, durun çocuklar, durun. Dur, sakin, sakin. Bir yol ver, <laughs> yol ver, yol ver. Tamam, tamam. Bir dakika. Allah Allah. Gel, gel, gel. Dur, dur bebeğim, dur bebeğim, dur. Dur, üstüne basacağım. Gel, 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 gel. Günaydın. Hepinize günaydın. Güne erkenden başladık. Bugün otuz bir Mayıs Salı, ayın son günü. Sabah saat altıyı biraz geçiyor. Ya da altı buçuk belki olmuştur. Benimkilerin sevincine bir bakın yahu. Sanki kıtlıkta kalmışlar. Ve mamadan çok bulgur pilavı vardı. Onu verdim. Önce ona saldırdılar bak. Yani işte sokakta yaşadıkları için herhalde ona alışıklar. O daha damak tadlarına uygun geldi. Yani kuru mamayı tercih etmedi bak zibidim. Benimkisininki şımarıklık ufaklığın. Gece bile onu yukarı aldığım için oraya mutlaka alışsın diye mama koyuyorum, su koyuyorum yattığı yere. O da hemen kapının arkasında böyle bir yer seçti kendine. Önce ben verandanın diğer tarafına koymuştum onu. Sonra baktım yok, o gitti kuru ta-, e, taşın üzerinde böyle karanlık sota bir yerde yattı. Onun üzerine kartonunu ve üstünün havlusunu oraya aldım.
Ama aferin, yani eğitim mi değil, daha yavru ama çok şükür diyeyim kakasını falan bir bağladığım gece. O da çıkmış, çatı kiremitinin üstüne yapmış. Hemen poşetle aldım attım. Ama ondan sonra bir daha yapmadı. Sabahı bekliyor kuzum benim. <laughs> Ya dur dur dur. Dur da bir iki çift laf edelim dur. Tamam. Hadi siz oynayın. Dün <laughs> bak. Hayır. <laughs> Heh. Tamam siz oynaşın. Evet. Ama bazen de oynaşırken işte dozunu bilemiyorlar. Büyük olan yani küçük gidip bulaşıyor ona bak. Benim ayağıma. Ay, ah işte yavrum ayağıma dolanıyorsun. Bak yahu. Bak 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 ona bulaşıyor. Ondan sonra da dalaşırken hemen böyle iik diye ses çıkarıyor. Gel bu tarafa zibidi. Zibidi çık. Neyse bak lafım yarım kaldı. Hani çocuklu <laughs> küçük çocuğu olanlar yaşar ya bu durumu. Evet dün yan komşum Nurcan komşum sağ olsun bana şu gülleri gidip aldı. Onlar serada çalışıyorlar. Bakar mısınız güllerime? Şimdi dedi yalnız dikme, bizi bekle dikmek için. Bakalım neden öyle dedi bilmiyorum. Ama çok güzel güller. Şunlara sihirbaz gül deniyormuş. Çift renk açıyor. O da sihirbaz, bu da sihirbaz. Bakmayın şimdi böyle ölük ölük durduklarına. Toprağa girdikleri anda onlar müthiş canlanacak. Bir de gelen takipçimizin getirdiği gül vardı. Onu da işte dikiyoruz. Artık nihayet şu bölge oldu. Buraya toprağı taşıyacağım. Çünkü inşaat sırasında iyice böyle kaskata olmuş burası. Onun için dere kenarından güzel toprak taşıyayım buraya dedim. Şu boruyu da hani balkonda biz balkon tarımı yaparken çilek yetiştirdiğimiz borular. Diyorum ki o boruyu da şuraya iki sıra koyayım. İkisini yan yana koyayım. Acem halısı dikeyim içine. Ben hanım eli acaba burada ölür mü diyordum. Soğuğa dayanır mı? Ay dün köy meydanında bir abla var. Onun baktım bahçe duvarı Yanından geçerken kokuyu önce fark ettim. Dedim bu nedir? Bir an böyle o mis koku. Sonra bir baktım duvarı nasıl böyle katmer katmer sarmış hanım eli. Ay çok sevindim. Dedim iyi o zaman ben de hanım elliyi şu demirlere sardırırım ya da işte duvara, yani buraya yapacağım. Çok güzel oluyor. Evet, bugün verandanın açılışını yapacağım. İnşallah. Şöyle oturayım birazcık. Dün dediğim gibi işlere özellikle devam etmedim. Evde kalsaydım mümkün değil, durduramazdım kendimi. Ama sonra herhalde şurayı da incitmişim. Gece kolumun ağrısından duramadım. Yani diyorum ya, kendimi hala gençlikteki gibi sanıyorum. İnsanın beden yaşlanıyor ama zihin, ruh yani kabul etmiyor o yaşların geçtiğini. Hadi diyor yaparsın, hadi yaparsın ama yaptıktan sonra da beden ona bunu fena hatırlatıyor. Ama yok, artık burada ağır iş kalmadı. Bugün biraz temizlik gibi olacak işlerim. Ya işte bak bu olmaz ama çocuklar. Oralar ekili. Çık oradan. Çık. İşte ekili yerlere gel, girmemeleri gerektiğini nasıl öğreteceğim ben bunlara? En güzeli ben bir kazık çakayım buraya. İki tarafa ip gereyim. Değil mi? En azından o ip bir sınır olur. Belki durdurur onları. Dün Bayındır'a indiğimde gördüm ki of, hava çok sıcak. E burada da tamam gündüzleri sıcak oluyor ama bakın şu saatte üzerimde ceket var. Saat işte yedi civarı oldu. Ceketle geziyorum. Birazdan iş yapmaya başladığımda çıkarırım. Bu arada kirazlar ne durumda? Bakın iyice kirazlar belirginleşti. Kızardığı zaman afiyetle yiyeceğiz İnşallah. Dediler ki en lezzetli kiraz bu ağaç. Ama bu sene diyor komşum bu tarafta az oldu diyor. Aşağı köylerde daha çok oldu dedi. Evet, bu ağaçta gerçekten hani böyle tane tane görünüyor. Bakın diğerinde salkımlar var ama bunda az az var. Kızardığı zaman kendini belli eder. En azından kiraz kızarıyor da belli ediyor. Aa, bahçeden yenebilecek kızarmış ilk kiraz. Ay hadi biraz daha kızarsın.
Ay yukarıda da var kızarmış. Annem. Ay çok mutlu oldum. İyi, en azından bugün salı olduğuna göre bu hafta sonu gelenlere hadi koparın da kiraz yiyin diyebilirim. Aa, çok güzel. Bu arada sevgili Özlem Katla, güz fidanının biri burada. Dün gece nihayet onu toprağa indirdim. Oramı olsun buramı olsun karar verememiştim. Saksısıyla diğer tarafta, şu tarafta gömülü duruyordu. Sadece saksı yetmez diye de saksıyla gömmüştüm. Dün nihayet dedim ki bu kısım hem nem alıyor hem rüzgardan korunan bir yer hem de ortada ışık alabilecek, yani bak ağaçların ortasında ışık alabilecek kadar da bir boşluğu var. Onun için onu buraya gömdüm. Bu çok büyük bir ağaç olursa etrafındaki o böğürtlenler sökülecek. Böylece o geniş geniş büyüyebilecek. Bir kez daha teşekkür ediyorum. Dün bu domateslerin diplerini çapaladım. Akşam. Akşam geldikten sonra hani bir şey yapmayacağım dedim ya. Sonra bir bahçe turu atarken elime keseri aldım. Ay çok tatlı o laf. Domates keser sesini sever. Yani kulağıma resmen küpe oldu bu laf. Hemen keseri aldım elime. Hadi burada, hadi şurada derken bir baktım bu iki sırayı tamamen çapalamışım. İyi oluyor böyle küçük küçük yapmalar daha iyi oluyor. Çünkü işi büyütmemiş oluyor. Aslında bakın burayı da artık çapalama zamanı oho gelmiş de geçiyor. Ama şimdi bu işe girersem veranda kalır. Ya suladım diye üzüldüğüm fasulyeler bunlar. Bakın hepsinin yanında mutlaka bir mısır var. Hatta bazılarının yanında fazladan mısır var. Sen nesin? Sen arada yabani otsun. Bak girmeyeceğim dedim, yine girdim bu işe. Yok. <clears throat> Bugün plana uyacağım. Herhalde burada hani yaylanın fasulyesi güzel oluyor deniyor ya. Şu anda yaprakların üzeri neredeyse ıslak. Yani çiğ değiyor. Herhalde çiğ yağması bu kadar güzel yapıyor. Yani yapraktan suyu emmiş oluyor. Ki ben burayı sulamadım. Toprağa da bakın. Şu anda sulanmış gibi duruyor. Evet, bugün değil. Yarın. Yarın sizi çapalayabilirim. Arkadaşlarımın da evi yapılıyor ya.
Hala bahçelerinde falan mümkün değil bir şey ekip dikmeleri. Çok da hevesleniyorlar. Dedim ki hafta sonunda, hadi dedim staj yapın bakalım. Bura dedim sizin bahçeniz olsun. Bu bölgede <laughs> şu üç arık Handan Mustafa Alıncan bahçesi. Ama düzene bakar mısınız? İşte doktor bahçesi burası. Adam çok düzenli. Hemen bir baktım, fide aldı hemen. Onları ekti. Sonra da bahçenin otlarını tırmıklayıp malç yaptı diyorum ya, adam işi biliyor. Bir de küçük yer çalışınca daha sağlıklı yapıyorsunuz. Evet, ben de seneye bu kadar çok yer değil ama daha düzenli yapacağım. Çık, çık oradan. Aa, aa. İşte bilmiyorlar, ne bilsin çocuklar ama biraz daha büyürse bitkiler belki o zaman engel olunabilir. Yavrum üzülme, ben sana kızmıyorum. Bak yanına yaklaştığımda onunla boğuşurken zibidim suçlu bir hal alıyor. Ya nasıl duygulu bu hayvanlar? Yani onun küçük olduğunu, birincil olduğunu, o çünkü onu yukarı alıyorum ya, evin içine değil ama balkona aldığım için belki de ondan diyorum. Ama o da daha küçük ya. Diyorum ya, yani yabani bir hayvan gelse falan ormanda veya büyük köpekler gece çünkü salıyorlar köpekleri. E yani bir zarar verse o kendini koruyamaz. Onun için onu balkona alıyorum. Bak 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 bak. Şşt! Ayağını niye ısırıyorsun hayvanı? Aa! İşte demek ki bu ona öyle yaptı. O da bunun bacağını ısırdı. Bak iki gündür basamıyordu üzerine. Ha, ee, deme sen onu ısırırken yok bir şey.
Kızılcıklar oldu mu? Selelere doldu mu? Oldu kızılcıklar. Hem de maşallahı var. Zaten çiçeğini de hatırlıyor musunuz? Ne kadar yoğundu. Evet. İş zamanı mı? Bahçe turu tamam. Çok pis olmuşsun. Allah, çamurlara batmışsın. Hayır. Çamurlu halinle olmaz. Sabah kalkıyorum. Erkenden kahvaltı yapamam. Oldum olası öyle. Yani çalışırken de öyle. Aa, çok pissin ama. Hayır ya. Daha yeni giydim ama ya. Yani hiçbir şey yiyemem. Öğlen işte saat on iki, bir falan gibi anca yiyebiliyorum. Normalde de öyleydi. Şimdi onun için sabah kalktım. Tansiyon ilacımı içtim. Ay onu unutmayayım diye sabah kalkar kalkmaz ilk işim onu içmek oluyor. Ondan sonra günüme bakıyorum. Öğlen acıkmaya başlayınca koyuyorum çayımı, kahvaltı. Yani günde iki öğün böylece yemiş oluyorum. Bir de akşam. Diyeceksiniz ki hani böyle aralıklı oruç diyorlar, böyle yiyenler kilo veriyor. Bilmiyorum. Benim bünye ondan haberdar değil ama ne yapalım? Yani yapı meselesi, ne kadar incelirsem inceleyeyim. Yani öyle hiçbir zaman çok zayıf bir insan falan olmadım ama tabii ki gençlikte bu kadar da kilolu değildim. Hareketimi engelleyen kilo bir tek beni rahatsız ediyor. Hani şu göbek kısmı, hani eğildiğimiz zaman nefes nefese kalıyoruz ya. İnşallah böyle hareketli iş yaparken falan da erirse kendi bilir. Erimese ne yapalım? Onu kolay mı bu hale getirdim? <laughs> Bakalım. Sağlıklı olalım da gerisi önemli değil. Dediğim gibi hadi şimdi işe güce girişeceğim. O zaman hareket edince ceket çıkacaktır.
Biz de az hurdacı değiliz değil mi? Ama şimdi bunlar hani şuraya bahçe mutfağı yapacağız ya. Orada da çok işimize yarayacak. İşte her şey bittikten sonra baktık ki arttı bir şeyler. E, köyde her şey bir işe yarar. Teyzenin sözüydü bu. E, komşulara sorarız lazım mı? E, mutlaka birinden birine lazımdır. Evet, çoğu gitti, azı kaldı. Şu demiri de götürürsem artık silmelere başlayacağım. Hızlandırılmış çekimi özellikle durdurdum. Bir kuş sesi var, onu duymanız için. Ben yine hızlandırılmış çekimi alayım. Çok sıkıcı oluyor yoksa, değil mi?
Önce tam da ben diyordum ki burayı temizleyeyim. Fadime'ye sesleneyim. İlk Fadime ile oturalım verandada bir kahve içelim. Ama Fadime erken davrandı. Sağ olsun bahçesinden marul, soğan, bakla toplamış. Bana getirdi. Epeyce bir oturduk onunla sohbet, muhabbet. İşte öyle. Ondan sonra kaldığımız yerden devam. Şöyle bir kabasını önce alayım şunu. Yılların diyorum ya tozu. Sonra bezimizi güzelce yıkayıp bir daha aynı yere ince ince. Oh. Sesi, ses konusunda bazen diyorsunuz ki, hani diyenleriniz var. Abla bir yaka mikrofonu al. Ah gönül neler istiyor neler. Ben de diyorum ki bir yaka mikrofonu olsa, bir drone olsa bu güzellikleri çekecek. E, evin bir sürü ihtiyacı oluyor, zorunlu ihtiyaçlar alınıyor. İstiyor gönül ama işte istiyor, o kadar diyeyim. Olur, o da olur. Ya ve inanın eğer hani sesi duymuyorsanız orada önemli bir şey yoktur. Hani söyleyeceğim bir şey varsa gerçekten böyle yakınına geliyorum, yüksek sesle söylüyorum. Bazen hani karşılıklı konuşmalar falan oluyor. O öylesine mırıltılar, yani ben çevredeki doğal sesleri duyun diye orayı kesip müzik koymuyorum. Doğanın kendi müziği en güzeli.
Oh. Haydi buyurun. Şimdi ne eksik? Paletlerden şuraya bir sehpa. Hmm, şifon yeri şuraya çıkarsam mı? Hemen elimizin altında lazım olacak şeyleri koyar mıyız? Çok mu çirkin durur? Bilemedim ama bir çıkarayım. Ah! İçlerini de boyayacağım bunların. Bu leke leke kalmış, çok çirkin. Güzel oldu. Asıl akşam ışıkları yaktığım zaman siz bunu seyredin. Ay çok güzel oldu. Oh. İnşallah burada kalabalıkla, böyle dostlarla, arkadaşlarla, ailemizle hep beraber mutlu zamanlar geçirelim. Evet, bugünlük bu kadar. Artık dinlenmeye geçmek istiyorum. Çünkü şu anda tamam yapsam devam edebilirim. Ama akşamları kollarım, özellikle diyorum ya, şu kolum çok sızlıyor. Onun için bugünlük bu kadar iş. Şimdi ben torlanayım, toparlanayım. Köy meydanındaki kafeye gideyim. Videonun yüklenmesine çok az bir şey kalmıştı. Ah.
Ve şımarıklık gibi algılamayın ama giderken yanıma ceket alacağım. Çünkü oturduğumuz zaman başlıyorsunuz ürpermeye. Çünkü biraz da esinti var. Güzel. Çok şükür. Daha ne diyeyim? Çok güzel. Evet. Görüşmek üzere. Akşam üzeri. Ha bu arada benim ufaklık bal kız. Biraz önce bir baktım. Taş eve girmiş çünkü taş ev oh serin. Şimdi nerede bilmiyorum. Bir de dereye giriyor. Orada cıp cıp cıp, sonra çamur içinde. Bak burayı yeni yıkadım. İçerideyse durum fena. Allah. Bakayım bir. Hadi görüşmek üzere. Hoşça kalın.